Merhaba and welcome to iPhonedo. Apple has just released i O S eight point three beta two. With this beta two, now Siri can speak a lot of new languages. Danish, Dutch, English for India, Russian, Swedish, Thai, and Turkish. And now there are new emojis that you can use. These are the new emojis that comes with i O S eight point three beta two. Great! New ways to send annoying messages. I want to test Siri's ability to speak other languages. I happen to speak another language. Let's see if Siri can keep up with what I'm saying in Turkish. Turkish is a very delicate, nice, it's actually nicer. Some people say it is smoother and nicer than any language they have ever heard. So when you hear it, you may be very impressed with how nice Turkish sounds. Naber lan kodumu kafalı Siri'si?
Ben sana asla böyle bir şey söylemezdim.
Siri actually understood what I said. Her response was not bad at all. Now let's test Swedish. Um, I don't speak any Swedish.
Jag är rädd att jag missade det där.
Matrushka.
Вот что мне удалось найти в интернете по запросу Маруська.
Almost sounds like Scarlett Johansson from Avengers. So that's pretty much it. This is what's new in i O S eight point three beta two. Please don't forget to subscribe to my channel from right here. And please leave a comment down below. What do you think about these new languages? Do you speak any of these languages? And if you do, how does Siri work for you? Thank you very much for watching this video, and I will see you in the next one. Please hang around if you like to watch this review in Turkish. In three, two, one. Merhaba sevgili iPhonedo izleyicileri, i O S sekiz nokta üç beta iki çıktı. Gel koş koş gel. Siri'si Türkçe konuşuyor dediler. Hemen koştum geldim, Siri'yi kurdum. Önce iPhone'a kurdum. Durum şöyle oldu.
Sorry, could you say that? Sorry, sorry, could you say that again?
Bütün komple Siri uçtu. Şuradan Türkçe yapalım.
Üzgünüm, tek, üzgünüm, tekrar.
Fakat sonra uğraş dediğini anladım ki cihazı sıfırladığınız zaman işler düzeliyor ve Siri çalışmaya başlıyor. O zaman ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen Siri ile, değil mi? <laughs> Gel gel Siri, bak bak gel. Gel gel. Koyayım Siri.
Küfretmeye hiç gerek yok.
Var, küfretmeye gerek var. Ne haber lan?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ha, ben senin buradan ta ağzına...
Tamam, webde ben senin buradan ağzına sıçayım için bunu buldum.
Benle küfürlü konuşma, efendi ol, camını kırarım.
İşte benle küfürlü konuşma efendi ol canımı kıran hak.
Tamam, gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi kendisi küfürü yedi, aklını başına aldı. Peki Siri ile neler yapabiliyoruz? İngilizce Siri ile neler yapabildiğimizi biliyorduk. Türkçe Siri ile de neler yaptığımızı hemen şuradan bu kabzıman açılmayandan bakalım şöyle. Tabii ki bu cihaz sıfırlandığı için ne şey var içinde, bir şey var, hiçbir şey yok. Ee, ne telefon rehberi var, ne FaceTime var, ne bir şey var ama isterseniz şöyle buradan mesela neler yapabileceğimizi size tek tek sayayım. Telefona gelip mesela Siri Beyciğim Burak'ı ara diye, diyebiliyoruz. Mesajlara git. Alkış, alkışlar nerede? Alkışları duyamıyorum. Tamam, mesajlara gitti. Sonra Twitter'dan güncelleme, haritayla ilgili işlemleri yapabiliyorsunuz. Anımsatıcılar. Nasıl şey yapıyor? Beni annemi aramama anan... Bana Siri'ye küfretmem gerektiğini anımsat.
Tamam, webde Siri.
Bana Siri'ye küfür etmem gerektiğini anımsat.
İşte Siri hakkında webde bulduklarım.
Anımsat. <laughs> Bir de saat çıkarttı. Eh tamam. Apple'ın hisse senedi fiyatı ne?
Apple bugün yüzde iki virgül yetmiş bir yükselerek yüz otuz üç U S dollars değerinden işlem gördü.
Bak bunu geveledik, bunu anladı, anımsatı anla, anlamadı ya. Hey Siri.
Üzgünüm, tekrar eder misiniz?
Sesleri tekrar eder misiniz ile neyi kastettiğini anlayamadım.
Anlamayacak bir şey yok. Öbür gerizekalı senin kafanı karıştırdı. Not al.
Tamam, senin için not alabilirim. Ne yazmamı istediğini söylemen yeterli.
Merhaba, benim adım Siri. Not oku.
Bütün notlarını buldum. Bugün tarihli notta şunlar yazıyor.
<laughs> Tarihli.
Merhaba, benim adım Siri, ben salağın tekiyim, Türkçe anlıyorum ama tam da anladığını söyleyemiyorum, İşler elimden geleni yapıyorum, ne yapalım, ben de böyle garip bir asistanım. Bir sonrakini okuyayım mı?
Hayır. Tabii şimdi Siri bakalım yani mesela bir e, cadde insanının konuşmasını anlayabilecek mi? Aşkısı bana frappuccino alır mısın ya Starbucks'tan?
Tamam, App Store'da ucu aşksız bana F R aranıyor.
E anladı esas. Ne, ne yapıyorsun ya? Beni sabah yedide uyandır.
yediye bir alarm kurdum.
Nil'in adresi ne? <laughs>
İşte Nil'in adresi hakkında webde bulduklarım.
Siri'cim sessiz ol. Gördüğünüz gibi konuşmadan cevap verdi. Bunu hak edeceğim, ne yaptım ki dedi. Kendisine sileceğim gelmişi geçmişi. Şimdi devam edelim. Web'de arama. Web'de iPhonedo'yu ara.
Apple nokta com bu soruya ve daha fazlasına yanıt verecektir.
iPhonedo nedir?
Kişilerinde Doğu ile eşleşen kimse yok.
Anlaşıldı. Beni tanımıyorsun.
Gerçekten mi?
Tabii ki şimdi bu, bu özelliklerin yanı sıra garip şeyler de yaptırabiliyorsunuz. Mesela bana bir fıkra anlat.
Geçmiş, şimdi ve gelecek bir bara girmişler. En azından zamansız bir fıkra değil.
Bence Halil Söyletmez'den daha komik yani. Hava durumunu sorabiliyoruz kendisine. Bugün hava nasıl olacak?
İşte bugün hava durumu.
Yağmur yağıyor mu?
Evet, sanırım bugün için biraz yağmur göreceğiz.
Niye ağzında ekmek varmış gibi konuşuyorsun? Geri sayacı başlat.
Ne kadar süre için?
iki dakika.
Tamam, iki dakikadan geri sayım başladı.
Ayrıca Siri şarja takılıyken Hey Siri dediğiniz zaman bip bip demesini beklemeden hemen derdinizi söyleyebilirsiniz. Ya da bip bip demesini bekleyip ardından ne diyeceksiniz diyebilirsiniz. Yani şunun gibi. Hey Siri saat kaç?
Saat şu an iki yirmi beş P M.
Ya da şöyle yapabilirsiniz. Hey Siri.
Saat Kayseri'de on iki yirmi altı A M.
<laughs> Kayseri'ye selamlar o zaman. Kızları güzeldir Kayseri'nin. Bak şimdi nereden aklıma geldi bilmiyorum. Siri ne yapıyorsun?
Kendimi geliştiriyorum.
Belli. Çok güzelsin Siri.
Nereden biliyorsun?
Seni bilmeyen mi kaldı?
Senin ne düşündüğün önemli, benimki değil.
Bak çok güzel. Çok güzel. Çok güzel konuştu. Bu arada iOS sekiz nokta üç beta iki ile beraber bir yığın emoji. Buradan klavyeye gidelim. Emoji'ye geldiğiniz zaman artık bu yeni arayüzü böyle. Ve bir yığın yeni emoji varmış. Böylece yazdığınız mesajları daha da itici bir hale getirebilirsiniz bunları kullanarak. Türk bayrağı eklenmiş. Türk bayrağı yoktu. Evet sevgili arkadaşlar, Türkçe Siri böyle. Siz ne diyorsunuz? Sizin ha bu arada e, şunu da göstermek istiyorum. Diyelim ki kablosunu takılı değil. Siri devreye soktunuz. Kaç yaşındasın?
Bunun ne önemi olabilir?
Bu ekrandayken, şimdi söylemek istemiyorum, o sesli komutla devreye yeniden girebiliyor. Yani hey Siri, bir yanak versene.
Seninle ilgili hiçbir bilgi bulamıyorum. Üzgünüm.
Üzülecek bir şey yok bebeğim.
Ev adresini bilmiyorum. Aslında senin hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Ay, o zaman gel.
Siri ayarlarında bilgilerime dokun ve sonra kişilerin arasından kendini seç.
Gel. Ben sana dokunacağım, gel.
Böylece senin kim olduğunu bileceğim.
E, tabii benim kim olduğumu iyi bilmen lazım. Evet sevgili arkadaşlar, iOS sekiz nokta üç nokta iOS sekiz nokta üç beta ikinin Türkçe Siri'si bu şekilde. Bu videoyu da burada artık sonlandırabiliriz diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Şuradan bir yerden bak, kanalımıza bak. Bak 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 bak. Abone olmayı unutmayın. Şurada düğmesi olabilir. Ee, e, bu İngilizce Türkçe videolarla ilgili böyle bir hareket yapacağımı ben de bilmiyordum. Eğer çok zor olmazsa belki ileride böyle başı İngilizce sonu Türkçe bu tarz videolar için böyle bir hareket yapabilirim. Bir sonraki bölümde görüşecek, herkese çok iyi bakın ve hoşçakalın. Ne bakıyorsun?